İsrail Kızıl Düve kehanetini
Bir dakika.
İsrail Kızıl Düve kehanetini 22 Nisan'da yapmayı planlıyor. Peki şu an Türkiye'ye karşı metafizik saldırı yapan ülkeler veya gruplar var mı?
Çünkü üst akıl savaş istiyor. Üst akıl niye savaş istiyor? Üst akıl dünyanın dönmesini istiyor.
İsrail İran'a saldıracak mı? Bu saldırı nasıl olur?
Nasıl vuralım diyorlarmış. Hala korkuyorlar. Pilot göndermek istemiyorlarmış. Yani pilotlar istemiyormuş. En son sancak ecdadımızdaydı. Şimdi torunları inşallah tekrar devralacaklar.
Aynen öyle. Eyvallah. Eyvallah hocam.
Dünyadaki en önemli ve en tehlikeli silah nedir hocam? Dünyadaki en tehlikeli silah ölümü göze almış bir insandır arkadaşlar. Ve ölümü göze almış en fazla, en yiğit insanlar hala bizim ülkemizde.
Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. İsmail Ernur Yılmaz hocamla videomuzun ikinci bölümünden sizlere sesleniyoruz. Hocam birinci bölümde gerçekten de çok keyifli bir sohbet oldu. Cinler, özellikle cinlerin işte bu insan hayatındaki günlük etkilerini, giyim kuşamlarını vesaire birkaç merak edilenleri sorduk. Ben kendi merak ettiklerimi de sordum. Siz de perdeleri biraz açtınız hocam.
Şimdi tabii ki vaktimiz yetmedi. Daha çok konuşulabilecek şeyler var. Oraya giremedik ama sadece bir giriş yapmış olduk.
Evet, bir ağırlık çöküyor. Ben anlıyorum zaten hemen sizi tanıdığım için.
Allah ömür verirse, nasip olursa bu imkanlar.
Evet.
Politalk kanalına da çok teşekkür ediyoruz. Taha kardeşimize de, sizlere de ve bize bugün bu ortamı hazırlayan arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz.
Evet, eyvallah. Teşekkür ederiz hocam. Evet.
Allah razı olsun. İşte güçleri rast gelsin.
Amin.
Yani bunları yapabildiğimiz müddetçe sizlere ulaştırmaya çalışacağız. Yani bunları yaparken de bir art niyetimiz yok. Tamamıyla ahir zaman olaylarının içindeyiz şu anda. Milletimiz, ümmetimiz güçlü olsun diye bunu yapıyoruz. Başka bir kaygımız yok.
Başka bir amacımız yok zaten.
Hı?
Başka bir şeyimiz yok.
Aynen. Hı?
Bu konuda da zaten hocam Allah razı olsun. Hani kırmıyor, geliyor. Başka da hiçbir yere gitmiyor zaten. Bir sağ olsun bize geliyor. İyi de uyumlu bir ikili olduk diyorlar hocam, herkes öyle diyor.
Estağfurullah. İnşallah. <laughs>
Biz de elimizden geleni yapıyoruz. İyi sorular sormaya çalışıyoruz. Bazen videolarımız kısa oluyor. Hocam çok kısa tuttunuz. Ya ben biliyorum niye kısa tuttuğumu. Bırak bana bırak. Ben de. Hocamın görüyorum o halini. Hocam orada sinyal veriyor. Artık alıştık yani. Çektikten sonra üstüne bir sürü ağırlık çöküyor. Şimdi öbür video uzun sürdü. Perdeleri zorladık.
Diyor.
Dinlendik biraz. Ondan sonra ikinci bölüme başladık.
Biraz da şunu söylüyorlar hocam. Hani şu anda zaten hani güneyimize savaş çıkmıştı. Sonra kuzeyimize çıktı. Sonra oradaki savaş yayılmaya başladı. Diyorlar ki hani tamam biz şunu yapmak istedik. Ta en başından beri konseptimiz Kesinlikle insanları gereksiz yere korkutmak değil.
Evet.
Bu işten faydalandırmak, bilgi olarak, ilimsel olaraktan. Ve önemlisi yani bir yerlere bir rehber olabilmek, bir ışık tutabilmek.
İlimsel olarak. Evet. Kalplere dokunmak.
Bunu. Ve bunu yaparken de en önemlisi bize biliyorsunuz çok talepler de geliyor.
Manevi şifa.
Mesela onların isimlerini soruyorlar, kabile isimleri falan. Ama bu videoları çocuklar da izliyor, gençler de izliyor. Şimdi bilmeden yanlış onların ismini veya kabile isimlerini veya reisin ismini alaraktan alay etmek, şey yapmak tehlikeli olur. Bu insanlara zarar getirir. Biz kesinlikle bu videoları insana zarar göster yapmıyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Ve en önemlisi hani videomuzdan kimse zarar görmesin, tam tersine fayda olsun diye biraz perdeleri de uzun tutuyoruz.
Hı.
Ama şu anda diyorlar ki bakın artık bölge ısınıyor. O yüzden de bizim sana, sizlere daha doğrusu <laughs> bahsederken yani biz sadece burada bir nevi anten vazifesi yapıyoruz veya ekran vazifesi.
Hı hı. Evet. Öyle.
Bunun faydalanacak, kullanacak insana ulaştırırken diyorlar ki yani bizim size daha detaylı bilgi ulaştırmamız için diyorlar biraz perdelerden feragat etmeniz gerekiyor diyorlar. Yani bu ne demek?
Hı.
Artık biraz daha İsmail Hoca geri plana çekilecek. Biraz daha onlardan bilgiler gelecek. Ha, bizi tanıdınız, gördünüz. Seven de var, sevmeyen de var.
Allah razı olsun.
Amenna, amen. Allah razı olsun.
Yeter ki hakareti kabul etmem.
Tek yani sizin bizim buradan yaptığımız şey sadece bir bilgiyi kanalize edip size sunmak.
Onu zaten söyledik.
Nasıl ki bir telefondan ses nasıl ulaşıyordu?
Aynen öyle.
Mesela eski kablolu telefondan. Ses enerjisini telefon cihazı, Alexander Graham Bell'in yapmış olduğu cihaz ses enerjisini elektrik enerjisine çeviriyordu. Sonra kablo vasıtasıyla iletiliyordu. Alıcı cihazda da tekrardan bu elektrik enerjisi ses enerjisine çevrilip işitiliyordu. Bir nevi bunu yapıyoruz. Metafizik enerjiyi normal insan enerjisine, ses enerjisine çevirip sizlere aktarıyoruz. Diyorlar ki ama hani bunu yaparken dedik ki hani bir insanlara görüntümüz güzel olsun, şey olsun, insanları ürkütmek veya saptırmak değil kesinlikle. Artık bizleri tanıyorsunuz. Diyorlar ki size daha detaylı yani lazım olan bilgi getirmemiz için diyorlar perdeleri biraz daha açman lazım diyorlar. O yüzden biz biraz daha geri plana çekileceğiz. Direkt onlardan gelen bilgiyi yani biraz daha süzgeci, biraz daha yani açmamız gereken şey süzgeç. Çünkü biz birçok bilgiyi tutuyoruz.
Zaman artık oraya geldi.
Her zaman oraya geldi. Ehemmi mühime tercih noktası.
Gerekli izinler de var.
Müsaade de var.
Devlet katından da. Evet.
Onlar da bizi anladılar niyetimizi, şeyimizi.
Sağ olsunlar, biliyorlar bizi.
Ama bu bilgilere yani daha lazım bilgilere getirmemiz için artık bu muhabbet kanalları biraz frekansı biraz daha megahertz'e arttıracağız.
Hı-hı. Arttıracağız İnşallah hocam.
Hı?
Yani biz de burada bak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hocamla sürekli böyle hani yollardayız. O videoların çekiş hikayesi olsa da anlatsak, özellikle surlarda.
Oo.
Köpekler mi saldırmıyor, oradan mı, neler nelerle uğraşıyoruz.
Tinercilerden mi?
Niye? Güzel yerlerde çekelim, güzel yerler olsun. Hocam kendisi de buluyor çoğu zaman, diyor ki şurada çekeceğiz. Burayı söylüyorlar. Gidiyoruz oraya mesela, orada çekiyoruz. Daha bereketli, daha güzel oluyor değil mi hocam? Daha güzel bilgiler geliyor. Şimdi o yüzden böyle hakaretler falan görüyorum bazen. Bak bir de dua edenler var. Bak o dua edenlere kalben biz de dua ediyoruz.
<laughs> Allah onlardan razı olsun.
Ama o hakaret edenleri sonra bir şekilde buluyoruz. Bulduğumuz zaman bin bir türlü özür diliyorsunuz. En son özür videolarını yayınlatacağım yani. Bak olmuyor. Yani inanmıyorsan veya inanmaya da bilirsin. Beğenmiyorsan Allah rızası için izleme.
İzlemek zorunda değilsin.
Allah rızası için. İzleme ya. İzleme yani. İzliyorsan da orada milletin huzurunu kaçıracak şeyler. Sonra diyorlar Koray Hoca sen yorumlara çok takılıyorsun. Gel benim yerime de sen bir empati kur bakayım onu diyen arkadaş. Ne diyeceksin? Nelerle uğraşıyoruz yani? Ayıp.
Yani bunu niye söyledik?
Evet.
Şimdi bu dakikadan sonra arkadaşlar söyleyeceğimiz bazı kavramlar daha abes gelebilir sizlere.
Evet.
Ha ama bunların bak ben söylemiyorum, mübarekler söylüyorlar. Diyorlar ki zamanı gelince anlayacaklar diyorlar.
İnsan aklının zor anlayacağı şeyler de olacak yani.
Ya belki şu an ne diyor bu diyebilirsiniz. Ha İsmail Hoca sapıttı, aşağı, estağfurullah.
Evet.
Öyle bir şey yok. Ama onlardan dedik ya süzgeci biraz daha kanalları biraz daha aralıklı açacağız.
Estağfurullah.
Gelecek bilgi ne ben de bilmiyorum. Ha, o yüzden bilgiyi de direkt doğrudan aktardığımız için istifadelerini hani gelen bilgi nerede ne zaman işe yarar onu ben bilmiyorum.
Eyvallah hocam. Evet.
Veyahut da biz bugün anlayamayabiliriz ama 5 ay sonra belki anlaşılacak.
Belki anlaşılacak.
Peki.
Bu arada gençlere de buradan ayrı özel ilgi alakamız var. Gençlerle alakalı zaman zaman sohbetlerde düzenleyeceğiz. Gençler bizim için baş tacı. Onlar manevi anlamda da kendilerini geliştirsinler.
Allah imanlarını güçlendirsin.
Evet. Zor zamanlar çünkü.
Ateizm fitnesinden, deizm fitnesinden ve daha bir sürü isimleri, o fitnelerden Allah-u Teala onları kayırsın inşallah.
Amin. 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 İnşallah hocam.
Yanlış özentilerden muhafaza eylesin.
Amin. İnşallah.
Onlar bizim geleceğimiz çünkü.
Kesinlikle. Hocam İsrail, İran.
Hı, buyurun. Evet.
Çok soruyorlar. Biz de bir girelim.
Peki.
Şimdi İran İsrail'e saldırdı ama zaten saldıracaktı da yani. Bu büyükelçiliği vuruldu. Tabii ki ona bir karşılık verilecekti.
Hı hı.
Şimdi İsrail İran'a saldıracak mı? Saldırırsa bu saldırı nasıl olur? Bunu öğrenmek istiyoruz. Buyurun hocam.
Şimdi diyor ki nasıl ki Hamas İsrail'e saldırmayı çok istediği bir şey değildi. Mecbur kaldı. Bunu adı videomuzda söylemiştik.
Söylemiştik evet adadaki videomuzda.
Ve yine bir önceki videolarımızda, daha yakın zamanda çektiğimiz bayramdan önceki videomuzda demiştik ki, yani demişlerdi ki İsrail Şam'daki o elçiliği isteyerek vurmadı. Üst akıl onu buna zorladı. Yapmasaydı daha büyük zarar uğrayacağını bildiği için elini taşın altına koydu, bunu yaptı dediler. Sonra ne oldu? Tabii ki top kime geçti? İran'a. İran'da dediler ki çok isteyerek vurmadı İsrail'e. Ama vurması gerekiyordu.
Gerekiyordu.
Çünkü üst akıl bunu istiyordu. Çünkü üst akıl savaş istiyor. Üst akıl niye savaş istiyor? Üst akıl dünyanın dönmesini istiyor. Dünyanın dönmesi için dünyanın yakıtla beslenmesi lazım. Maalesef daha önceki videomuzda bahsetmiştik.
Evet, daha önce söylemiştik evet evet.
O yakıt da bizleriz arkadaşlar. Ve tabii ki ekonomiyi de buna göre ayarlıyorlar. Savaş ekonomisine göre. Buna göre silah sanayine daha öncelik veriyordu. Yatırımlar, bilmediğimiz yatırımlar varmış arkadaşlar. Sadece silah sanayi olarak değil, savaş sanayi diyelim. Bunu izleyicimiz daha geliştirebilirler. Çok münevver insanlarımız var. Faydalı şeyler yapılabilir. Bu konuda mesela şey yapabilirler. Sağlıktır veya savaş zamanı kullanılacak şey, eşyalardır. İnsanların menfaatine bunun yatırımını yapabilirler. Ön hazırlığını yapabilirler. Şu var. Siz sorun ne sormuştunuz hocam?
İsrail İran'a saldıracak mı? Bu saldırı nasıl olur?
Heh.
Diyor ki saldıracak, saldırmak zorunda. Saldırmazsa ona saldıracağım bildiği için vuracak diyorlar. Vuracak.
Ama nasıl olacak hocam işte saldırı?
Bakalım. O adamların çok önceden zaten bugünler için hazırlıkları varmış. Yani İsrailler daha önceden oturup planlar yapmışlar. Yani sadece diyor ki İsrail için, İran için de değil diyorlar. Mısır için var, Suudi Arabistan için var, Lübnan için var diyor, Türkiye için bile var diyorlar.
Lübnan. O şey şaşırmam.
Yani şu anda şimdi bakın bir dakika nasıl vuralım diyorlarmış.
Türkiye için vardır muhakkak.
Hala korkuyorlar, pilot göndermek istemiyorlarmış. Yani pilotlar gitmek istemiyormuş.
F-15 uçakları konuşuluyordu. F-15X uçaklarıyla.
Hı hı. Şeyler seyir füzeleriyle vurmak şu an için öncelikleriymiş. Ama masada dediğiniz gibi F-15X uçakları varmış.
Hı hı.
Bunların menzilleri ve silahları onların vuracağı hedefler için daha uygunmuş. Yani seyir füzelerinde mesela nasıl ki bak aynısı İran yaptı.
Evet.
Ha, İran eğer ki elindeki mevcut savaş uçaklarıyla yine havadaki yapma şansı varmış. Ama onlar da kıyamamışlar uçaklarına ve pilotlarına. Şeyle daha dronlarla, SİHA'larla, balistik füzelerle ki bunun da önemli bir kısmını zaten zayi etmişler.
Kamikaze dronlarla birkaç seyir balistik füze, seyir füzesi. Hı hı.
Bunu biliyorlarmış.
Evet.
Ama eğer ki bak diyorlar ki diyorlar yani eğer İran bunu yapmasaydı başına daha kötü şeyler geleceği için yaptı diyorlar. Mesela bunlardan bir tanesi iç parçalanma tehlikesi varmış.
Hmm.
Üst akıl o zaman o tarafı besleyebilirmiş, iç karışıklığı veyahut da Afganistan'daki mevcut yönetimi üzerine salabilirmiş.
Oo, çok enteresan olurdu o zaman.
Hı hı. Yani o zaman da ve artı bir de itibar olayı var. En önemlisi. Çünkü sonuçta İran İslam dünyasında bir fedailiğe soymuş durumda. Yani bir liderliğe talip olmuş durumda. Ama tabii ki sonuçta o kadar yani şimdi insan da bakar ne kadar şeysin diye.
Bu var yani. Hı hı. İstediği kadar soyunsun hocam. Bak ben burada söylüyorum. Ha, İran'ın yaptıkları vesaire onlar tartışılır ama Türkiye varken hiç kimse buna soyunmasın ya.
Şimdi en son sancak ecdadımızdaydı. Şimdi torunları inşallah tekrar devralacaklar.
Aynen öyle. Eyvallah. Eyvallah hocam. Hocam İran bir saldırı daha yapar mı? Çünkü bununla ilgili bir uyarısı var İran'ın. Yani şimdi İsrail saldıracaksa o zaman İran da güçlü bir saldırı yapacak bu sefer.
İran'da hazırlık varmış. Ve şey demişler onlar da bak işi öğreniyorlar biraz diyorlar. Bir sonraki saldırının hazırlığına geçmişler. Yani aslında bu mesela saldıracağını biliyor.
O zaman biliyor İran saldırılacağını.
Biraz daha can yakıcı saldırı hazırlıyormuş. Yani biraz daha zayiat kayışı.
Hmm.
İlk saldırıda sivil yerleşimlere çok hedef almamışlar. Ama bunu yapacak imkanları da varmış.
Evet.
Ama yapmamışlar. Ama ikinci saldırıda biraz ses getirmesi için saldırının sivilleri hedef alacaklarmış. Yani daha sivil yerleşim yerlerini.
Oo, çok büyük sıkıntı olur. Hocam şimdi çok önemli bir yine yere geçeceğim. Hepsi bir bağlantılı olduğu için.
Peki.
İsrail Kızıl Düve kehanetini...
Bir dakika. Şu anda İran'a bir Rus generali gelmiş.
Oo, bak çok önemli hocam.
Bak şu anda bir Rus generali gelmiş.
Fırsat eğitimi.
K ile başlıyor soy ismi ve havacıymış.
Şu anda ikinci saldırı, yani şu anda İran'ı yer altında yani şey yapıyormuş. Saldırı planlamasında destek oluyormuş.
Vallahi bir iki tane öyle general biliyorum Rusya'da ama havacı. Neyse sonra ona bakarız.
Yani şu anda neden? Aslında İran doğru taşa oynamış. Sonuçta İsrail, yani teke tek kalsa İran'la İsrail'de İran biraz daha güçlü durumda. Her ikisinde nükleer silah varmış bu arada. İsrail'de de varmış, İran'da da varmış arkadaşlar. Yani
İsrail olduğunu zaten Sayın Cumhurbaşkanı ima etmişti.
zaten şey yapmışlar. İsrail
Bizim Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı değil mi? Tayyip Erdoğan.
kimselere duyurmadan, yani istihbarat servislerine gizli olaraktan nükleer silaha sahip olmuş. Ancak daha sonra bunu duyurma ihtiyacı hissetmiş. Tamam, ben bunu yaptım ama caydırıcı olmuyor, böyle bir ben biliyorum. Ve bunu siyasi bir oyunla medyaya düşürmüş. Sanki böyle şey yapılmış gibi. Aslında kızım sana söyleyeyim, gelinim sen anla yapmış yani. Duyurmuş. Aynısı diyorlar şu anda İran'da vardı. İran'da sahip oldu diyorlar. Ha, bir şekilde caydırıcı olmasında o da böyle bir benzer bir eyleme girişebilir. Yani silahları gösterebilir diyorlar.
Evet, çok önemli bilgi hocam. O generali seninle şey yapalım, bir teyitleşiriz. İsrail Kızıl Düve kehanetini 22 Nisan'da yapmayı planlıyor. Böyle iddialar var. Bu konuda metafizik istihbarat bu iddialar konusunda ne diyor?
Diyorlar ki yani esas amaçladıkları şeyi yaptılar diyorlar. Ancak o 22 sene yapacakları ritüeli biraz şeyler göstermelik diyorlar. Tiyatro diyorlar. Peki şunu sorabiliriz. Ya soralım diyorum. Yaptıkları ritüelle bir güç kazandılar mı?
Bir güç kazandılar mı hocam?
Soralım. Nübiye diye bir yer varmış Kuzey Afrika'da.
Nübiye.
Nübiye. Nübiye'den çakal başlı ifritleri celbedebildiler diyorlar. Eskiler, yani eskilerin ifritlerini uyandırdılar. Şu an onların hani bir önceki videomuzda bahsetmiştik ya bir şeyden.
Evet.
Hani cinler tarafından bir yardım yapılmak istendiği zaman yani bunu Rahmani yapamayacaklarsa ancak melekleri kovarak yapabilirler. Mesela o gün o hayvanları keserken küfür eylemler yapmışlar. Yani ne okudularsa şeytan isimleri şeyleri. Ne olmuş? Evet, bir kapı açılmış. O sesi işitip de bulundukları yerden kalkıp o davete icabet eden çakal başlı ifritler olmuş. Ve bunlar da Nübiye denen bir yerden gelmişler. Şu anda İsrail'e hizmet etmek için boyun halkalarına, yani boyunlarını eğmişler.
Nübiye. Allah Allah.
Onlar da bir takım halkalar takmışlar. Yani şu anda İsrail metafizik unsurlarının elinde bu güç var. Yani ama daha sonuçta eyleme geçmiş bir şey yok. Ama bir metafizik bir birliğe sahip olmuşlar.
O zaman tam da bu soruyu sormak lazım hocam. Peki şu an Türkiye'ye karşı metafizik saldırı yapan ülkeler veya gruplar var mı?
Zaten hep vardı ama diyorlar özellikle Gazze Savaşı başladığından beri diyorlar İsrail'den gene çok fazla miktarda veya İsrail için çalışan Avrupa'da yüksek dağlarda bir yer varmış. Oradan veya okyanus ötesinden de yapılıyormuş.
Ama şu anda en çok sizle uğraşan diyorlar gene İsrail topraklarından. Ama bu demin saydığımız güç değil bu. Yani mevcut ellerindeki bunlar evet o tarz şeyler.
O kabalacılar herhalde oradan uğraşanlar.
Daha önce de yapa geldikleri şeymiş. Sadece arttırmışlar.
Arttırmışlar şeyi.
Yoğunluğunu arttırmışlar. Ve zaten
Bizde de var değil mi hocam karşılık? Vardır. Vardır.
elbette ki
Evet, çok girmeyelim oraya da vardır. Ricail gayb erenlerine selam olsun. Var mı hocam eklemek istediğim bir şey?
şu var diyorlar. Tabii ki artık savaş yani kendini hissettirmeye başladı. Bu savaşlar arkadaşlar ahir zaman olayları. Ahir zaman olaylarının içindeyiz. Yani zaten böyle olduğu için bizim bu videoları yapmamız manen de izin veriliyor, madden de. Çünkü öyle günler gelecek ki belki bilgiye ulaşamayacağız. Ama işte bazı bilgiler kalır. Yani bakınız, yani bir fırsat eğitimi. Daha önce, yani bazılarınız biliyordur bunu. Mesela Mısır'da bunu yapmak istemişler. Kur'an-ı Kerim'i yasaklamışlar İngiliz işgal döneminde. Bir müddet yasaklamışlar. Sonra Kur'an-ı Kerim bastıraraktan, bu sefer kendini yasaklayana bastıraraktan dağıtmışlar insanlara. Ama hafızlar uyanmışlar. Hayır, biz bu kitabı ezbere biliyoruz. Oynama var diye.
Hmm.
Allahu Teala bu şekilde korumuş. Şimdi günümüzde bir kitapçı arkadaş vardı. Yani arkadaşlar tanımıyorum da şeye sağladığımız, zaman zaman kitap aldığımız veya şey yaptığımız.
Hı hı.
Geçen bir yolumuz düştü. Raflar hep kitap doluydu. Kendi yayın evi zaten. Baktık. Kitaplar yerine işte tesbihler, kokular, gümüş eşyalar, işte ne derler turistler için kupalar, İstanbul şeyleri. Ya dedim kitaplar nerede?
Evet.
Depoda dedi. Ya dedim niye böyle bir şey yaptınız? Dedi ki hocam kitap okuyan mı var veya kitap satılan mı var?
Maalesef.
Kitap yine tek tük satılıyor. Satın alan da diyorlar kitap almak için buraya gelmiyor, internet üzerinden alıyor. O yüzden biz de bari raflar boş duracağına belki daha başka bir şey satalım dedik diyor. Kitap da artık okumuyoruz çünkü dijital çağdayız. Dijitalizm biraz tembelleştiriyor. Çünkü istediğimiz bilgide istediğimiz zaman ulaştığımız zannediyoruz. Ancak arkadaşlar dijital dünya bizim kontrolümüzde değil. Evet, Koray Hocam mesela bir çalışma yapar, koyar dijital dünyaya. Ama mesela o koyar. Ama o dijital dünyaya hakim olan güç herkes oraya sokmayabilir. Mesela mübarekler diyorlar ki herkesin bildiği bir şey. Hepimizin bir dijital kimliği var biliyorsunuz. Hatta bir akademisyen bir arkadaşımız, kardeşimiz demişti. Ben ona şunu söylemiştim. Ya bir 10 yıl önce internette bir yaptığım bir araştırmada ulaştığım bazı yabancı kaynaklardan bazı metafizik bilgiler vardı. Ama tekrar defaatle yazmama rağmen bulamamıştım. O kardeşimiz demişti ki hocam demişti, yani dijital kimliğiniz var ya, işte o dijital dünyaya hakim olan güç sizi oraya yasaklamış diyor. Yani ne zaman ki İsmail o bilgiyi ararsa ona başka bilgiyi göster. Onu gösterme.
Vay be.
Hatta o yüzden bana şeyi söylemişti. Hocam peki ne yapacağız dedim. O bilgi orada mı hala? Muhtemelen oradadır ama size kapalıdır dedi.
Mesela dedi, bir başka arkadaşınızı arattırabilirsiniz. Veyahut da dedi başka bir arama motoru ismi söyledi. Bu motor ismi dedi sadece bu işi fark eden dünya üzerindeki bilgisayarcıların yaptığı bir şey dedi. Madem ki herkesin kullandığı, her zaman kullandığımız o motor bunu engelliyor. Alternatif bir tane yapalım. O algoritmadan muaf olsun diye. Tabii şu an o da belki şey yapılmış olabilir, bilmiyorum ama hakikaten o motora yazdığımız, arama motoruna yazdığımız ismi de sonralar belki DuckDuckGo'ydu.
Hmm.
Yani duck ördek demek galiba.
Evet.
Şu an hala aynı durumda mı bilmiyorum. Ama hakikaten o arkadaşımız onu dedi ve ben aynı bilgiye ulaşabildim. Yani hakikaten mevcut hani güncel arama motoruna ulaşamadığım bilgiye orada ulaşabildim.
Çok ilginç.
Ha demek ki demişler bu adam burayı çok kurcalıyor, bakmasın.
Hmm.
<laughs> Başka bilgiler getirsin ona gibi.
Çok ilginç.
Yani.
İlginç. Vallahi ilginç hocam.
Ha neden? Oraya yazılan bilgiler de arkadaşlar ya engellenebiliyor veya değiştirebiliyor. Ama ilerleyen zamanlarda belki kitabımız olmayacak. Belki internetimiz de olmayacak ve ulaşamayacağız. Ama işte aklımızda kalan bu tür bilgiler o zaman belki işimize yarayabilir inşallah.
İnşallah hocam.
Çünkü bilgi güçtür.
Bilgi güçtür kesinlikle. Allah razı olsun hocam. Ağzına sağlık.
Cümlemizden inşallah. Hepinizden
Hocam var mı son sözleriniz? Alıp kapatalım.
kardeşlerimiz gelecekten kaygılı olmasınlar. Savaş Türk'ün düğünüdür.
Şüphesiz.
Yaşıyorsak, yaşadığımız sürece rızkımız gelecek. Allah buna kefil.
Elhamdülillah.
Ümmetin sorumluluğu şu anda bizim üzerimizde. Belki ulaşıyor, belki ulaşmıyor ama dünya üzerinde Müslümanların yine en çok yardım bekledikleri ülke, güvendikleri ülke bizim ülkemiz. İnşallah devletimiz de gerekenleri yapıyor. Gerekli insanları yetiştirmiş ve hazırlıkları da var. Devam da ediyor. Biz şu anda bak mübarekler söylüyorlar. Şu an dünyanın en güçlü ülkesi sizsiniz diyorlar. Tamam. Çünkü bakın dünyadaki en önemli ve en tehlikeli silah nedir hocam? Dünyadaki en tehlikeli silah ölümü göze almış bir insandır arkadaşlar. Ve ölümü göze almış en fazla, en yiğit insanlar hala bizim ülkemizde. Yani
O koltuk boş kalmaz. Yetiştirilen biri de var yani.
bir de var ayrıca da
Söylüyoruz zaten arada. Evet.
dediğimiz gibi biz hazırız. Korkmasınlar, vatandaşlarımız korkmasınlar, milletimiz korkmasınlar. Çünkü biz korkmuyoruz.
Elhamdülillah. Eyvallah hocam. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sevgili dostlar, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.